Herkese merhabalar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki adet kartımız var. Ödül Yağmuru ve Çifte Şans. Bu kartlardan da ikişer adet aldık. Bakalım bu kartların bize bir e, ödülü olacak mı olmayacak mı hep beraber görün, göreceğiz. Yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorumda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. İlk kartımız <clears throat> Çifte Şans. Bakalım bu kartımızda bir ödül var mı sevgili dostlar? Da şöyle yakınlaştıralım. kırk altı, yirmi yedi, on yedi, yirmi iki, on beş ve dördü arayacağız. kırk iki, otuz, otuz beş, kırk dört, sekiz, kırk, yirmi dokuz, iki, on dokuz, otuz sekiz, on, otuz yedi, on üç, bir, on dört, yirmi sekiz, on iki, yedi, otuz altı, on bir, otuz üç, beş, on altı ve kırk beş. Buradan bir şey yakalayamadık. Bonuslara bakalım. Yat, araba, taç ve elmas. İlk kartımız gördüğünüz üzere boş sevgili arkadaşlar. İkinci kartımızı deneyelim. on, dört, dokuz, kırk, on dokuz, kırk altıyı arayacağız. on dört, otuz altı, on bir, üç, on üç, sekiz, on sekiz, otuz, yedi, on altı, otuz üç, kırk bir, altı, kırk dört, yirmi iki, yirmi bir, otuz iki, otuz beş.
otuz dört, on yedi, beş, yirmi, yirmi altı ve yirmi dokuz. Buradan bir şey yok. Bonuslara bakalım. Kedi geldi, yumurta, taç ve nal arkadaşlar. Kartımız boş. iki adet ödül yağmuru boş çıktı. Çifte şansı deneyelim. on iki, on üç, otuz altı, on dört, kırk beş ve kırk. Bir yoncamız var. on beş, yirmi beş, on, yirmi üç, on bir, yirmi iki, kırk altı, dört, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi sekiz, otuz iki, otuz bir, kırk üç, otuz üç, otuz dört, üç, yirmi yedi, yedi, yirmi bir, iki ve yirmi dokuz. Herhangi bir ödülümüz yok. Ve son kartımız <clears throat> beş, otuz yedi, on altı, on dokuz, yirmi iki ve on sekiz arayacağız. on yedi, dört, yonca var, otuz üç, yirmi, kırk iki, yirmi yedi, yirmi altı, iki, on beş, on, kırk üç, otuz iki, ikinci yonca kırk dört, yirmi dokuz ve üçüncü yoncamız var. yirmi sekiz, otuz beş, yirmi beş, kırk bir, on üç, kırk dokuz ve kırk altı. Evet, üçlü yoncamızda üç yüz T L bir ödülümüz var. Bugünkü aldığımız kartlarda sadece çifte şansla bu kartımızda üç yüz T L bir ödül yakaladık sevgili dostlar. Kartların durumu bu. Bazı kartlarda on bin, beş bin, dört bin, iki bin, üç bin bunlar çıkıyor. Ama genel anlamda baktığınız zaman kartlar gerçekten boş arkadaşlar. Bu da bunun en güzel göstergesi. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın. Bay bay.